Loldür Legender kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Jungle neeko oynuyorum. Yanımda da Pre Clavicula yani Jalord yani Çado Exe 90K Yasuo'suyla bizi taşıyor olacak.
Evet.
Taşıyacak yani.
Cheers. Cheers. Konuş konuş.
<laughs>
Neye kadar lanet acı. Bu infoları niye videodan önce vermiyorsun?
Oğlum kanalın adı LoL Legend.
Kendime bırakamıyorum sen ya. Amına koyayım. Kafayı yiyeceğim.
Ufak çaplı bir gülme krizi geçiriyoruz şu an. Yani kanalın adını beğenmeyenler dislike atabilir.
Olur olur.
O dislike atanların da gece yatağını.
Kanalın adını beğenmeyenler <laughs> bir şey olamaz.
Aynen öyle.
Mükemmel bir adam.
<laughs> LoL'dür Legend'dır oğlum. Var mı daha ötesi?
Kanka ne havalı havalı nickler koyacaksın. Yok şu yok bu. O kadar LoL'dür Legend'dir.
Aynen.
Uzatma abi. <laughs> Bu ne amına koyayım bunu.
LoL'dür Legend'dır. Basit yani bu oyun. LoL League of Legends bir şey değil. Neyse karşımızda kara hasatlı bir Lee Sin var. Belamızı gibi duruyor ama bakalım yani.
Ama sadece öyle duruyor kanka. Çünkü kime dedin? Lee Sin'e mi dedin sana?
Karşında Zilean var. Sen ne düşünüyorsun?
He Zilean. Yani hiç sıkıntı yok. O sadece öyle sanabilir. Ben onu tokatmaya
Yani ultisi sıkıntı o çarım biliyorsun inşallah. Ne zaman gireceğini çıkacağını.
Kanka benim Q'm da çok sıkıntı.
Hadi bakalım.
Neyse işte karşıda bronzlar falan var.
Aman öyle bir şeyler aman.
Sanki Challenger 900 DP'de video çekiyoruz işte bronzlar demek.
Aa.
Ne bakıyor Silver var bronz var.
Gel gel. Q'nu at bakalım. Dur bekle.
Dodge'la dodge'la dodge'la.
Açığa çıkak da Q'nu dodge'layacağım ben.
Ya bir gidek de hızlı kullanak değil mi? Invade'in şu. Ne kadar seviyor lan?
At bakalım Q. At bakalım. Hop dodge kardeş.
Oy kanka işte Dodge Simulator oynamana gerek yok. Ben ne gel ben sana atayım ki.
Oy son anda.
Parası tabii ücreti mukabilinde.
Oy.
Yedin mi? Bence onu yedin.
Olabilir bilmiyorum.
Canın gitmemiş ama. <laughs>
Oy kardeşim.
Ben kaçıyor flash atacağım şimdi peşine.
Hadi git lane'ine git bakalım.
Kanka sen bana gank bile atma. Oyun sonu seninle Nexus'ta görüşürüz.
Minions hareketi geçti koyduğumun yerinde şimdi Neeko'da bilmeniz gereken en önemli şeylerden biri. Yani bilmiyorum bu şey midir, bug mıdır nedir ama böyle gelip minyon alıyorsunuz. Sonra red'e doğru gidiyorsunuz. Minyonun base attack speed'i daha fazla. W'yu çekiyorsunuz. Burada minyona dönüşüyorsunuz. Red geliyor. Yardım edin diyorsunuz. Minyon olarak vuruyorsunuz. Çok hızlı kesiyor.
Kanka map'i kapat da ghostlamasın.
Baksana oğlum illegal alıyor la. Çok hızlı kesti arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İkinci olarak burada Q'yu açıyoruz. İlk 3 vuruşumuzu yedirdikten sonra tak bir tane Q'yu attık, devam.
Çarpı bıraktık kardeşim. Sende durumlar nasıl? Sen Zilean'ı gömmüşsün kulenin altına. Çok güzel.
Öyle kanka, koyun gibi sürüyorum onu.
Bizim Teemo sıkıntılar da öldü gibi Darius'a. Ben bir Q attım. Burada 3 olacağız ama sana gank gelemeyeceğiz. Çünkü sen yarının yok gibi itmişsin.
<laughs> Yarınımız yok kanka.
Ya ama ben rapçilerden sıkıldım, rapçilerden.
Vallahi 2 günlük dünya ne videosu ya. Milleti böyle. Aynen aynen.
Rapçiler çok sıkıcı arkadaşlar. O Q'yu tutturmadan gelme. Blue'yu alıp Gromp'a gideceğiz. Sen orada dövüşmeye devam kardeşim.
Çok kolay oğlum bu adamlar.
Hadi bakalım.
Keyfi çıkmıyor.
Hop şöyle vurduk çarpımızı. Şöyle bir Q atalım. Buradan topa gank deneyebiliriz ama can değerimiz şu
Flash yok kanka bunun, flash yok.
an çok az can değerim. Hiç o.
Aa, flash yok. Gelirsen alırsın kill'i.
Dur bakalım. Solo'yu denemek istiyorum kanka. La Darius çok az canlı duruyor orada. İnşallah hadi bakalım. Evet killimizi aldık ama burada Lee Sin sıkıntı yapacak bize arkadaşlar.
Hadi sen git işine de herkes kendi işine.
Problem var mı? Yok. Problem yok. Sıkıntı yok. İlk item Luden seviyorum. Füze kemer bilmiyorum. Bence Neeko okey. Hani adamların ultiyle içine girmek için fakat Luden'in o patlama hissi ya. Hiçbir şey değişilmez.
Ben bir anime kızına değişebilirim, emin değilim.
Sen bir gank yedin kardeşim. Sen sağlam bir gank yedin gibi bakalım. Ben gelemiyorum. Kusura bakma. Golem almakla meşgulüm. Helal lan.
Çıkar mekandan yürüye yürüye.
Helal la p***. Bakın görüyorsunuz biz 800K arkadaşınız olunca işler bu kadar kolay oluyor. Problem yok yani.
Aynen öyle. Ben sana ne dedim? Nexus'ta görüşürüz. Bak adamın vaktini de çaldım.
Kanka buraya gel.
Geliyorum geliyorum. Dön ona aynen. Sen orada mıydın? Ben seni totem sandım.
Baba sana ne olmuş baba?
Kesmiş kadın.
Flash'ını aldık. Lee Sin'in flash'ı yok baba.
<laughs> Totem sandım.
Bu ne yapıyor? Kay ondan. Ona kay. Ondan ona. Kay bakalım.
Çıkacak ya. Çıkacak.
Aa, çıksın hiç sıkıntı yok.
Ama şimdi Lee Sin'le bize geliyorlar onlar. Şu resetler biz. Kanka bizim eskiden kalma bir yampiri mevzumuz vardı. Onu çözdük. Barış oldu.
Onu çözdük. Sıkıntı yok. Yani Yampir'in ormancıya ait olduğunu biliyor artık arkadaş.
Bu salak seni görmedi mi?
Yok. Gir. Ay.
EQ o kadar akıcı olmuyor ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Allah Allah. Q gördük.
Sen git git. Flash'ı yoktu değil mi kanka bunun? Attı değil mi?
Flash'ını falan bilmiyorum hiç, takip, oyun takibi yok ki bende. Buradaki Yampir'in nerede? Yok.
Ben yapmadım.
Dur bakalım.
Ha, kesecektik onu ya, şimdi 6 oldu.
EQ yapıyoruz burada. Düz vuruş atıyoruz. Devam. Neeko orman dönmeyi de biliyorsunuzdur artık yani. Onlarca YouTuber var, öğrenmişsinizdir. Koyayım. Bir de benden öğrenmeyin. Ben öğretici çekmiyorum. Ben oynuyorum sadece.
Base atsam kesmiştim bunu.
Onu çok rahat kesmiştik o eğer değseydi senin de sıkıntı yok ya.
Halledeceğiz halledeceğiz. Her şeyin bir çözümü var.
Ama her zaman bir Kıbrıslı'nın dediği gibi halledeceğiz.
O seni base'de biliyorken şöyle bir minyon taklidi yine yer mi bu gerizekalı arkadaş?
Ultisini al yeter bana. Atamasa da okey yani.
Dur sen bunu ürkütme, ben minyon olarak bunu s**eyim.
Büyücülerden gel, önünü sayar belki.
Saysın, hiç sıkıntı yok.
Ne gelmez ki?
Gelmeyecek gibi de ben şansımı deneyeceğim bakalım.
Dur dur biraz bekle, gelir ama. O mor şey senin şeyin mi kanka?
Ney?
Ne kadar kaldığını o? Base attı bence.
Evet. O benim orijinal canım. Benim ultim açık.
Base attı, base attı.
Şöyle bir solaya deneyebiliriz tekrar.
Okey.
Ama bu var. Bu beni korkutuyor.
Ulan işte bir kere ne olacak? Bırak. Ben bu hareketi ilkokulda yapardım. Yala! Yalayacağım.
Herkül'ün adımları.
Kanka adam Merkür olmuş.
Evet, korkutuyor beni.
Psikopat ama.
Burayı da görüyor bu arkadaş artık. Yapacak bir şey yok orada.
Alamet almadık mı bir anda peki? 30 saniye.
Alamet 30 saniyesi var. Yapacak bir şey bulamıyorum şu an, o yüzden kuşlara gidiyorum. Şuradan bir minyon alayım kanka kendime. Minyonum olsun.
Daha sonra seçim mi kanka?
Ha, daha sonrası için.
Minyon ayağına XP aldın niye?
Biraz XP çalmış olabilirim ama minyon aldım yani, sıkıntı yok. Bot lane'e aslında gidilebilir. Güzel bir lane kendisi. Double kill'ler için en güzel alandır. Şöyle bir hoppa. İyi, burayı kestik. Ben şöyle bir minyon olaraktan ıhtan geliyorum. İşte anlamadı o arkadaş. O enayi.
Bence de anlamadı kanka, onun aklı biraz yarım. Bekle bekle, Q stack'leyeceğim.
Enayi çünkü bu. Attım.
Topuk baba kaldır enayi.
Ne var ne yok boşaltıyoruz arkadaşlar.
Vurma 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 vurma.
Vurmadım.
Baba sana ne olmuş baba?
Oğlum çok uzun ya. Bunu çok oynayan olmadığı için ben random attım.
Evet, çok uzun.
De biter dedim artık, bitmedi.
Vallahi.
Aynen bizim burayı kessene kanka.
Neyse, ultisini almış olduk.
Adam için çok worth oldu kanka ya.
Arkadaşın
Hem iki ulti hem de ignite aldı bizden. Ölüp ölüp sana mı yazıyor lan bu?
gelemem ki. Alma dostum. 13'ten önce. Bana lazım oğlum, hayırdır yani. İyi, en azından izin istiyorlar. Şaşırtıcı. Şöyle bu kampı da temizleyip çıkıyorum buradan. Gidiyorum. Onun ultisi yok. Lee Sin görünürlerde de yok. Ejder alınıyor olabilir, bir bakalım mı? Çünkü TH bir o tarafa yürüdü. Aynen. Şey sana geliyor gibi. Kanka Lee sen de. Haberin olsun. Şöyle bir bak istersen. Görüyorsun Lee Sin'i.
No, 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 no.
Allah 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 Allah. Bizi dinlemiyorsun ki. Neyse.
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Onu kestim ya.
Onu kesemedim. Hızlanıyor o adam.
Ben onu kesip ölmeyi deneyecektim de adamın flash'ı varmış ya.
Aferin sana. Hani dostum beni dinlemedin. Dümdüz çıkacaktım. Ben sana Lee geliyor diye 50 defa söyledim. Bir de beni ping diyor. Junk dip falan yazıyor. Böyle yapacaksan çıkalım oynamayalım kardeş. O team orada yemiş olabilir bir tık. Alev ejderi alamayız.
Keser kanka, ikisini de kesti o. Oğlum kafasına balta vurdu. Ne kadar yaratıcı bir şey.
Trolleme de oyna.
Yani trolleyeceğim lan. 5 gold benim.
Burada çarpı koyuyoruz. Aynı şekilde. Ben devam. Keşke çarpımı atmasaydım. O alev ejderini ben kafamda saldım zaten. Bu Teemo'yu ben mute'luyorum. Arkadaş çok konuşuyor. Bana tut diyor burayı da kanka.
Alev'e bakın ben.
Dur bakalım şu adamı deneyelim.
Ananı sikeyim.
Hop. Yine beleş.
Alev alınmıyor kanka.
Beleş kilimizi aldık. Yampiri öl. Aha alıyor gel. Toplan. Toplan kanka.
Geliyor ama ultim yok.
İşini gücünü bırak. Aşağıda la adam.
Ben bunun derdine dayanamam ben.
Görmüyor musun? Nereye? Ne yapıyorsun?
Ya ben vadide sanıyordum.
La yok oğlum, haritan hiç mi yok senin kardeşim? Gel adam aşağıda ya.
Ben direkt yukarıya baktım ya.
Ya biz gidene kadar aldı da.
Yoktan çarpı az vuruyor. Sen alt çalabilirsin. Ha, yok. Ama onu aldık.
Sakin ol. Sakin ol. Çok kötü attım. Yapacak bir şey yok. Oh çok güzel çıktılar kanka.
Vallahi adam çok temiz çıktı ya. Zilean tapa geçmiş.
O alev ejderi.
İyi ya, Zilean'dan kurtuldum ama.
Sen beni... Sıkıntı şurada. Sen beni eğer dinlemiş olup <laughs> ya yukarıya değil aşağı yürüseydin biz onu aldıydık.
Evet olabilir. Olabilir.
Yuumi sana geliyor. Yuumi'yi al içine. Adam flash attı. Güzel. Oh. Lee Sin farkı koyuyor. Gerçi biz de farkı koyuyoruz. Sıkıntı yok.
Adamlar kavga etti de bana yaradı adam.
Bot kavga ediyor. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir base'liyoruz artık, ilk itemimizi çıkalım yani.
Ben hiç plate istemeyeceğim ya.
İlk itemimizi çıkalım. Şuna bak.
İyi ki istememişim. Bak Lee Sin direkt orada. <clears throat> Üzdün diyor. Gelmeyeceğim zaten abi. Bunlar şey yapıyor. Manita mı lan bunlar?
Draven güzel kill çekti. Ultisiyle.
10 yıllık manita gibi konuşuyorlar. Yok üzdün, yok küstün.
Harbi.
Normalde ana avrat girmemiz gerekmiyor mu kanka? Ben öyle biliyorum. Ben öyle öğrendim.
Yani burası TR server'ı. Ben de öyle öğrendim.
Orası gelirse falan işte.
Ben burada bir minyonum aslında. Ama kuleye
Asla boşa harcamam o ultimi.
vurursanız burada pasifiniz gider. Neeko olduğunuz ortaya çıkar.
Sen de vur, sen de vur. Sen niye vurmuyorsun amına koydum?
Pasifim ortaya çıkar.
İnan.
Ne anlatmaya çalışıyorum?
Burada ultimizi açıyoruz. Bana yok mu yardım?
Geldim onu kestim.
Beni bıraktın. Alo.
Onu kestim geldim.
Koyayım geri zekalı, görmedin mi? Koskocaman.
Kanka sen nasıl öldün lan direkt?
Neye ölebilirim? Darius bu. Alo.
Ben Yuumi sende sanıyorum bu arada.
Ben sinirleniyorum.
Bak Yuumi sen. Yuumi niye benimle geldi ki oğlum?
Sen iyi misin?
Kanka ben adam ölmeyecekti tutuşturma Yuumi'nin. Ben de gidip adama bir iki hit daha aldım, hemen döndüm sana. Hızlı döndüm bir de yani. Ama hemen ölmüştün. Bana doğru kaçsan iyiydi.
Allah Allah. Ben nereye doğru kaçabilirim? Sana doğru kaçsam sen ona vurmaktın.
Kanka ikimizde bir koordinasyon olmadı ya. Yok lan ben Yasuo'ydu kayardım.
Ya saçmalama.
Koordinasyon olmadı da Word oldu kanka. Kuleyi aldık sonuç olarak kazanıyoruz. Mid'den 2 aldık oğlum, dakika 15.
Ben hiçbir şey demiyorum. Beni savunmayan bir arkadaşım. Yani kill peşinde koşuyor. Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Ya ne kili oğlum, ben maksimum şeydeydim ya. Oğlum Draven'a bak, bana koyayım iki kişiyi kesti. Ben maksimum Word'lüğü istedim yani.
2 de 2 aldı.
Şeye bota geliyor Lee Sin.
Ha. Gelsin, sıkıntı yok. Ben burayı itip çıkacağım. Bir kile bizi sattı gördünüz. Hiçbir şey söylemiyorum.
Yaparım lan. Kill.
Hiçbir şey söylemiyorum ben. Söylemek istemiyorum.
Kanka bir de bayıl istersen ya.
Zilean Teemo ile anlaştı gibi la. Kill mil çıkmıyor oradan.
Ha ama birbirlerini kesmeye çalışıyorlar. Öldü çocuk ya.
Draven bot lane'de tek başına harbi iş yapıyor. Sen zaten boş herifsin sen.
Öldü çocuk.
Beni kapatıyorlar. Kapatmaya çalışıyorlar daha doğrusu. Nereye kadar takip edeceğim? Draven'a gidiyorlar. Ha, Draven. Berbat oynuyoruz. Çıkıyoruz buradan. Çıkamıyoruz da. Oh çok güzel. Berbat oynadık ama sıkıntı var mı? Yok. Niye görmüyoruz çünkü orayı.
Ama her zaman bir Kıbrıs'ın dediği gibi halledecek.
Topla la. Yuumi çaldı. Çok güzel. İtemleri çekiyoruz. Blue'umuzu almış. Dediğini yapmış evladı. Bakın üzerinde.
Adam alamet açtı kanka, bu Ejder'e gelsin.
Blue'umu alıp geliyorum.
Yürürsen biz zaten bunu kesebiliriz.
Ultim yok.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. O başlasın biraz, bekle.
Geliyorum. La oğlum.
Aynen.
Draven peşliyor beni.
Tamam gel Ejder bizim kanka.
Oo. Luigi de geliyor kanka.
Gelsin. Thresh'e geliyor kanka.
TH de geliyor. Çok güzel kapatıyorlar şu an bizi. Çık buradan.
Bizim Draven'a ihtiyacımız var.
Draven geliyor. Hay bakalım bir şeyler yap. Senin bir şeyler yapman lazım burada, benim değil.
Bitirsene Ejder'i.
Sıfırlansın, bırak sıfırlansın. Yok fight istiyorum, sıfırlansın.
Yok yok bitir.
Burada ilk killimizi aldık. Pardon, üçüncü killimizi aldık.
Kanka biz burada arkayı hallettik. Sen ejderi aldın mı? Yok.
Ben kill aldım orada kardeşim. Oynat bakalım. Çarpım yok.
Bitirdik kanka burayı.
Aşağıdan
Oradaki eleman kaçan kimdi ya? Zilean mıydı? Yo, Zilean taptı ama.
trash.
Kim bottan oyun bitmiş.
Evet, bottan oyun bitiyor da sıkıntı yok. Temizleyin orayı.
Draven mid'e git kanka. Niye burayı o kadar istedin ki?
Sen ne yapıyorsun?
Kanka Q stack adam falan gelir.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
14 gold helal etmiyorum.
14 gold'u camiye mi başlatalım? Ne yaptım? Bu parayı nasıl helal ediyorum?
Helal etmiyorum.
Evet olur.
Allah o kuleyi emrim.
Emredersiniz. Eder misin o zaman?
Ederim. Belki.
Adamsın adam.
Duruma göre.
Belki.
Bizim bot iş yapıyor. Tamam, sıkıntı yok. La oğlum senin sıkıntın ne? Bu arkadaşın sıkıntısı ne? Bu çocuğu buradan alın oğlum. Teemo'ya uyarımızı yaptık. Sıkıntı yok. Şöyle bir ırktan golemimize gidelim. Oradan bakayım Draven, Darius. Oo, bizim Draven'ı yediler. Yapacak hiçbir şey yok oraya. Gelme.
Bak Yuumi bile hak verdim.
Şimdi sana gelmeye çalışıyorum.
Gel gel, az önce beni burada çok pis kıstırdılar. Sen olacaktın orada.
Ben varım zaten burada. Sıkıntı yok. Tak baba. Ultiyi koyduk arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Ben nereye gittim?
Sen orada vefat. Oğlum.
Kanka Word yeri nasıl unword yaptım anlamadım. Sol uzatmaya <laughs> çalışıyorum galiba.
Harbi ya, sen ağır trollsün.
Çok çok gaza geldim kanka ama orayı alsak var ya.
Ağır trollsün.
Her Teemo yok diye kaybediyoruz pası.
Yapacak bir şey yok. Ben mide toplanalım bakalım. Bizim çar yavaş kalıyor ona göre. O minyonlardan kayabildiği için. Sonra çok ileride kalıyor. Biz yanında oynayamıyoruz. Ama şimdi toplanmaya çalışıyorum. Hadi bakalım.
Kanka topladın orayı. Çok her şeylerini aldım.
Hiçbir şeyim yok benim de.
Tamam bizim Teemo orayı toplar. Çok iyisin, çok iyisin adam. Bir Lee Sin kaçtı, o da götü topu vura vura herhalde öyle.
Lee de kaçsın yani bir zahmet. Gel yardım et.
Güzel bir ben öldüm. Word lan. Bu sefer işe yaradı.
Word word burası word.
Artı bir de ejder aldı.
Üstüne de ejder çekiyoruz. Aynen öyle.
Böyle keyif ejderi kanka bu.
Tabii ki. Şuradan bir...
Ejder uçmaktan yorulup bir oturdu kalktı, fark ettin mi?
Evet tamam. Hiç dikkatimde etmedim.
Bir saate aldın kanka. Lee Sin de oldu geldi.
Otur artık şu ejderi.
Çar böyle kanka, ne yapayım?
Kanka sen çok uzakçısın ya. Ondan oturuyor galiba. Canı resetleniyor biraz.
Otursun. Sıkıntı yok. Aldık mı aldık.
O da mesaiyle çalışıyor kanka. Onun da hakkı biraz inanmıyorum.
Hepsi toplanmış. Luigi'yi bota doğru yürürken gördük. Aynen öyle.
Kanka ben midden biraz pushluyorum ya. Hiç bot lane kavgasına gerek yok.
Şuna bakalım. Ben burada bir minyon şey yapabilir miyim acaba? Minyon taklidi Luigi'ye. Gerçi Luigi yürüyordur yukarı doğru da. Yo, yürümüyormuş. Hoppa, yattın aşağı Lucian. Aynen öyle. Ya Neeko'yu böyle oynayacaksınız. Nerede pislik, nerede taklitçilik, kandırıkçılık, öyle oynamanız lazım. Şu an harbi ağır güzel kastık bedava. Oradaki killer işimize yaradı ama bakayım geliyorum. Gelmeye çalışıyorum.
Ona mı adam tek attı ya. Hiçbir şeyleri yok. Zillion ultisi de yok.
Hadi bakalım. 2'de 2'yi burada çektik arkadaşlar.
Darius hasar yemiyor. Benden de yemiyor, senden de yemiyor. Kaç K canı var oğlum bunun?
Kanka oğlum bu Merkür'ün adımları var üstünde.
3K canı var bir tek. Hem ondan hem de çivili ölüm nası falan, bir de hız kesen almış 300 can alıyor.
Bir de benim 3400 altınım daha harcanmamış duruyor. Şimdi birazdan base atacağım.
Kanka benim kese boş vallahi 200 golda bitecek de. Şurayı pushlamaya gitmek mantıklı mı emin değilim.
Sen oradan çık bakalım.
Hemen adamın Blue'ya çökeceğim kanka.
Çök çök. Çök İsmail çök. Draven bizim redimizi almış. İnsanları bize sormadan bizim kamplarımızı alıyor ama şu olay çok güzel yeni ekledikleri. Bak redimi alabiliyorum. Sıkıntı yok. Şöyle bir base'imizi koyduk. İkinci item hiçlik değneği çıkmayı planlıyordum fakat eğer Rabadon böyle bana bakıyor buradan, tabii ki de Rabadon alacağız.
İşi koymak mesela.
Devam.
Kanka işi koydum Blue'ya.
Şimdi bu iki aptaldan, hatta üç aptaldan hangisi acaba benim golemime sulanacak? Seni hoplatıyor, bir şeyler yapıyor sana.
Baron gitti, ne hoplatması kanka.
Baron gitsin, problem yok. Bakayım.
Baron almıyorlar lan.
Yo, almıyorlar.
Ey, sağlam enayiler.
Aynen öyle. Sıkıntı yok. Toplanıyoruz oraya. Gelmeye çalışıyorum da kuşlar beni bırakmıyor. <laughs> Tamam geliyorum. Geliyorum, problem yok. Bir rakip katledildi. Çok güzel.
Baron şimdi biz aldık gel.
Baron'u biz aldık da şu Zilean'a bakmadım mı? Ne diyorsun?
Tüm takıma 300 gold XP verelim ya.
İyi tamam. Zilean kaçtı zaten.
Zilean için worth mi sence Allah'ını seversen? Ayrıca yavaş alayım gel. Can çalmam yok o kadar.
Geliyorum geliyorum. Aa ne çok konuştum. Geldim işte.
Allah aşkına çaldırmadığın için çok...
Oğlum.
Oğlum sorunun ne? Teemo. Ben geliyorum baba ejdere. Sıkıntı yok. Ejderi seriden aldık la. Abo. Skill'lerimin hiçbiri tutmuyor, farkındayım. Olabilir böyle şeyler. Onu da kestik. Onu da aldık aradan. Helalsin. Onu da sen kovalarsın alırsın. Gerçi boş ver. Gel gel bunu al. Oy, oradan o kill de çektiğimize göre artık bir base yok. 2500 altınımız var ama base atmaya değer mi bilmiyorum.
Adam mid tipi yazdı kanka.
Yani itin bitirin kardeşim. Daha ne yapayım ben bu oyun size? Geliyorum oraya.
Bota gelsene benden.
Okey.
Biz de 3 kişi sikemez kimse ya.
Oyun boyu laf ettin.
Neye?
Sen değil. Kanka var mı bir şeyler? Elimden geleni yaptım. Kes o sesini. Taşıyoruz. Bir de üstüne laf yiyoruz. TR'de böyle bir server. Koydumun yerinde. Konuşma hakkın yok senin. Vallahi bu çocuğun konuşmaya hakkı yok. Anca mantarat. Hadi bitirin bakalım. İzliyorum. Evet, bizimkiler çok sağlam. Hızlı hızlı bitiriyor. Oyun bu kadardı. Hayvansı taşıdığımıza inanıyorum ben. Vallahi Draven'a da çok büyük vallahi helal olsun diyorum. Çünkü tek başına o lane'de durmak her yiğidin harcı değildi. Oyun bu kadardı.
Temiz oynuyor ya.